İkra'in nassal ati, aşağıdaki metni oku. Thumme za hattan tahtel cümletil fi'liyye. Sonra da fiil cümlesinin altına çizgi koy diyor. İstemerren nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber devam etti. İstemerra bir eylemi sürdürmek, bir eylemi yapmaya devam etmek demek. Fi davetihi, davetine devam etti. İstemerra fiil, en-nebiyyu fail. Dolayısıyla neyle bitecek sonu? U'la. İstemerra nebiyyu, nebiyye okuyamam, nebiyyi okuyamam. Fail olduğu için nebiyyu okudum. Fi davetihi, davetine devam etti. Bu bir fiil cümlesi. Ve ehaze, bakın yine bir cümle başladı ve fiille başladı. Bu da bir fiil cümlesi. Ehaze yantaziru. Yantaziru bekliyor. Ehaze yantaziru beklemeye başladı. Ehaze fiili muzari bir fiilden önce geldiğinde almak anlamını kaybeder, başlama anlamını kazanır. Yani kendisinden sonra gelen fiile başlandığını ifade eder. Beklemeye başladı. Neyi? Mevsimel hacci. Bakın bu bir fiil cümlesi. Yantaziru fiil. Bekliyor. Beklemeye başladı. Kim başladı? Hazreti Peygamber. Peki neyi beklemeye başladı? Neyi sorusu bize mef'ulü bihi verir, nesneyi verir. Bu soruya cevap veren kelimenin son harfi E, A sesiyle okunmak zorundadır. İstisnai durumlar hariç onlar sonra ileriki gramer konularında gelecek. Mevsime, mevsimini beklemeye başladı. Bakın mevsimu okuyamam, mevsimi okuyamam. Mef'ul nesne olduğu için mevsime okumak zorundayım. Mevsimel hacci. Peki bu kelimeyi niye i sesiyle okudum? Bu da önceki derslerimizde anlatılmıştı. Çünkü şurası bir isim tamlaması. İsim tamlamasında muzafun ileyh pozisyonunda olan kelimenin son harfi i sesiyle okunur diye önceki derslerimizde anlatmıştık. Liyaridal İslam'e, İslam'ı teklif etmek için. Bakın şu fiil cümlesi bitmedi, devam ediyor. Bu da bir mef'ul. Li ile başlayan kısım. Fakat ileri gramer konusu. Fakat bu mef'ul kendi içerisinde de bir fiil cümlesi. Liyaridel İslam'e, sunmak için, neyi sunmak? İslam'e. İslam'ı sunmak. İslam'e sonuna e okudum. Neyi sorusunun cevabını verdi. Kime? Alel Arabi. Araplara. Evet, hac mevsimini bekledi Hazreti Peygamber. Niye hac mevsimini bekliyor? Gelen hacıları İslam'a davet etmek için. Fakat başına harfi cer gelen kelime cümlede hangi pozisyonda olursa olsun sonu kesreyle bitecektir. Onu da unutmayalım. Felteka bin nebiyyi İthna aşara raculen. İthna aşara 12 raculen adam. Hazreti Peygamberle buluştu, karşılaştı veya tanıştı. İltekanın tanışmak anlamı da var. Buluşmak anlamı var. Kim bunlar? Minel Medinetil Münevvere. Medine-i Münevvere'den gelen adamlar bunlar. İlteka ile başlayan cümle bir fiil cümlesidir. Buluştu. Kim buluştu? İthna aşara raculen. 12 adam buluştu. Dolayısıyla şurası fail. Hatta şuraya kadar fail. Medine-i Münevvere'den gelen 12 adam. Burası fail. İlteka fiilinin faili. Kimle buluştu? Bin Nebi, Hazreti Peygamberle. Bu da mef'ulü bih. Peki mef'ulü bihse neden bunu bin nebiyyi diye okudum? Mef'ulü bihin sonuna e sesiyle okumalıydım. Başına harf geldiği için artık onu i sesiyle okumak zorundayım. Bu bir. İkincisi, eğer burası failse şu kelimeyi neden sonunu u sesiyle okumadım? Bu bir ikil kelime. İkil kelimelerin irabı biraz farklıdır. Bunu diğer kanalımda İrab Terimleri adlı bir videom var. Orada anlattım. Bu videonun altına adresini tekrar yazıyorum. İrab Terimleri videomu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü o terimler 11. sınıfta, 12. sınıfta sürekli karşınıza çıkacak. O videoyu bir kere izlerseniz, dikkatli bir şekilde izlerseniz bu sorunu halletmiş olursunuz. Güzel bir mesafe almış olursunuz. Tekrar tekrar izleyin. Anlayıncaya kadar o videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, Hazreti Peygamberle Medine-i Münevvere'den gelen 12 kişi buluştu. Fe eslemu ve Müslüman oldular. Eslemu ve akadu ma'ahu, onunla biat ettiler. Yani sözleşme yaptılar. Bey'atel akabe, akabe biatı sözleşmesini yaptılar. Akadu sözleşme yaptılar. Kim? Onlar. Özne içinde. Hangi konuda sözleşme yaptılar? Bey'ate. Bakın sonunu e okuyacağım. Bey'ate. Çünkü mef'ul. Akabeti. Muzafun ileyh. Ula. Birinci akabe biatı. Birinci akabe biatını yaptılar. Sümme sonra ictema'a. İctema'a fiil. Toplandılar. Ne zaman? Fi mevsimil hac. Hac mevsiminde toplandılar. Et-tali. Sonraki, bir sonraki hac mevsiminde toplandılar. Bir araya geldiler. Bi selâfetin ve seb'îne racülen.
73 erkek ve imraeteyni ve iki kadın min ehlil Medine, Medine halkından. Bir sonraki hac mevsiminde Medine halkından 73 erkek ve iki kadın toplandılar, bir araya geldiler. Febaya'uhu ve ona biat ettiler. Bey'atel akabeti thaniye. İkinci akabe biatıyla ona Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a biat ettiler. Ve ba'daha onun ardından, yani ikinci akabe biatının ardından ezinen nebiyyu, ezinen nebiyyü, Hazreti Peygamber izin verdi. Nebiyyü çünkü fail bakın. Kim izin verdi? Hazreti Peygamber. Kime izin verdi? Lil müslimin, Müslümanlara. Bu ne peki? Bu da mef'ul. Peki alacak mı harekesini? Alamayacak. Başında harfi cer var. Bir. İkincisi vavnunla çoğullanmış bir kelime. Evet, bunları dediğim videodan takip edin. Bir hicreti, hicret etmelerine izin verdi. Bakın ezine fiili iki kelime ister. Kime izin verdi? Niçin izin verdi? Kime izin verdiyse onun başına li, hangi konuda izin verdiyse o kelimenin başına da bi gelir. Şu cümlede olduğu gibi. Kime izin verdi? Müslümanlara. Başına li harfi cerri gelmiş. Hangi konuda izin verdi? Hicret konusunda. Başına bi gelmiş. Nereye hicret? İlel Medinetil Münevvere. Medine-i Münevvere'ye hicret etmelerine izin verdi. Bir daha şöyle fiil cümlelerine bakalım. İstemerran nebiyyü fi davetihi. Şurası bir fiil cümlesi. Ve ahaza yantaziru mevsimel hacci liyaridal İslam'e alel Arab. Şurası komple bir fiil cümlesi. Felteka bin nebiyyi ithna aşara raculan minel medinetil münevvere. Şurası bir fiil cümlesi. İltikadan başlıyor şuraya kadar. Fe eslemu ve akadu. Şurası tek başına bir fiil cümlesi. Ve akadu ma'ahu bey'atel akabetil ula. Şuraya kadar bir fiil cümlesi. Thumma ictema'a fi mevsimil hacc'i tali bi 73 raculan ve imratayni min ehlil Medine. Şuraya kadar, ehli Medine'ye kadar şöyle komple bir fiil cümlesi. Febaya'u'dan başlayan cümle şuraya kadar bir fiil cümlesi. Edine ile başlayan cümle şuraya kadar bir fiil cümlesi. Bakın fiil cümlelerin başında şu tür edatlar olabilir. Hani demiştik ya fiil cümlesi fiille başlar diye. Fiil cümlesi fiille başlar ama fiil cümlesinin bazen nesnesi fiilden önce gelebilir. Fiillerden önce edat gelebilir. Ama bu onu fiil cümlesi olmaktan çıkarmaz.
Şu metni okumamız isteniyor. Ardından şurada verilen üç cümle var. Bunlar eğer doğruysa yanına şu işareti koyacağız. Yanlışsa şu işareti koyacağız. Önce metni okuyalım. Câe Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam geldi. Kime? İlen Nebi, Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem. Ve huve fî gâri Hira. O Hira mağarasında iken. Hazreti Peygamber Hira mağarasındayken Cebrail aleyhisselam ona geldi. Fekal dedi, İkra, oku. Fekalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü dedi, Ma ene bikari'in. Ma ene, ben değilim. Ne değilim? Bikari'in, okuyucu değilim. Yani ben okuyamam. Okuma yeteneğim yok. Selâfe merrat. Bu üç kez tekrarlandı. Kal dedi. Hazreti Peygamber rivayet ediyor, anlatıyor olayı. Fe ehadeni, beni tuttu, aldı. Fe gattani, beni sardı, sarmaladı. Hatta bir şeyi sarmak, sarmalamak, örtmek. Burada kucaklamak anlamında. Ethâlifete, üçüncü seferde beni kucakladı. Thümme erseleni, sonra beni saldı. Yani bıraktı. Fekal dedi. İkra, oku. İsme rabbikellezî halak. Halak, yarattı. Ellezî halak, yaratan. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane. Yarattı insanı. Kim? Allah. Min alak. Bir embriyodan. Alak embriyo. İnsanı bir embriyodan yarattı o Allah. Onun adıyla oku. İkra, oku ve Rabbuke, senin Rabbin el ekrem. En cömerttir. Kerem sahibidir. Aslında cömert değil de kerem sahibi olarak tercüme edelim. Kerem etmek ne demek? Kerem sahibi olmak ne demek? Türkçe'ye geçmiş bir kelime bu. Güzel de bir anlamı var. Türkçe şiirlerde çok geçer. Halk türkülerinde çok geçer. Bunu internetten araştırın. Kerem sahibi olmak, kerem etmek nedir? Bunu öğrenin. Ben önceki ders videolarımda bu kelimenin anlamını anlatmıştım. Evvelu ma nezele minel Kur'an ikra. Kur'an'dan ilk inen, evvelu ilk, ma nezele. Nezele indi. Ma nezele inen. İlk inen ikra. İkradır. Öyle midir? Doğru mudur? Doğrudur. Doğru işaretini koyduk. Emara emretti. Cibrilu, Cebrail aleyhisselam, en-nebiyye, Peygamberi aleyhisselam, bil kitabe, yazmayı emretti.
Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselama yazmayı mı emretti? Hayır. Buraya çarpı işaretini koyalım. Yanlış. En-Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ummiyun. Ümmi, okur yazar değildi. Peygamber aleyhisselam okur yazar değildi. Doğru mudur? Doğrudur. Enşi şefeviyen, sözel olarak oluştur cümleler. Testa'melu fihal kelimatil atiye, kullanacağın kelimeler. Şu kelimeler. Es-sire, en-nübüvve, er-risale, ed-dave. Yani cümleler kur. Bu cümlelerin içerisinde şu kelimeler yer alsın. Yukarıda metinlerde şu kelimelerden cümle oluşturmanıza yarayacak pek çok ipucu geçti. Dolayısıyla benim yapmama gerek yok. Az bir çabayla yukarıdaki metinleri inceleyerek bunu kendiniz çok rahat yapabilirsiniz. İhtar el kelimetel münasibe mimma beynel kavseyn thumma el cümlete. Kelimeler verilmiş. Şu kuru kafaların yerine o kelimelerden seçip yerleştireceğiz ve sonra da okuyacağız. Bakalım. En-nebiyyü el-İslam ala akrabin nas ileyhi. Evet, şuraya ne koyabiliriz? Şu kâne'yi buraya koyabiliriz bakın. Kânen nebiyyü ya'ridu el-İslame ala akrabin nasi ileyhi. Bu cümle birebir yukarıda geçti, onu tercüme ettik. Hazreti Peygamber kendisine en yakın olan insanlara İslam'ı teklif ediyordu. Ya'ridu teklif ediyor. Kâne ile birlikte teklif ediyor idi. Akrab en yakın, ileyhi kendisine, nas insanların. İnsanların kendisine en yakın olanlarını. Şuraya eslemet kelimesini koyalım. Eslemet zevcetuhu Hadice, hanımı Hazreti Hatice Müslüman oldu. Evet, şuraya da Mevlahu kelimesini koyalım. Ve Mevlahu onun azatlı kölesi Zeyd ibn Harise. Harise'nin oğlu Zeyd de Müslüman oldu. Emma ammuhu amcası Ebu Talip, amcası Ebu Talip fakat mıştı anlamında tuvuffiye vefat etmişti. Min duni en meksizin anlamında şurası. Min duni en meksizin ne yapmaksızın? Yuslime Müslüman olmaksızın, yani Müslüman olmadan vefat etmişti amcası Ebu Talip. Tehaddes li zümelaike an merahil davetin nebeviyye eşşerife. Hazreti Peygamber'in şanlı, şerefli davet aşamalarını, merahil aşamalar demek. Konuş, bahset, onlardan bahset arkadaşlarına, onları anlat.
Abbir anis sureti bi cümletin mufidetin kema fil misal. Örnekte olduğu gibi anlamlı bir cümle ile resimde gördüğün şeyi ifade et. Örnek yapılmış yakra'u Ahmet el Kur'an. Ahmet Kur'an okuyor. Şimdi bizim konumuz neydi? Fiil cümlesiydi. Önceki ünitemiz isim cümlesiydi. Fiil cümlesi fiille başlayan cümledir demişti. Ve fiil cümlesinde üç temel unsur vardır demişti. Fiil, fail ve mef'ulü bih. Tabii ki cümlede başka öğeler de var. Şu seviyede sizin öğrenmeniz gereken temel öğeler fiil, fail ve mef'ulü bih. Bu cümlede yakra'u fiil, okuyor. Kim okuyor? Kim sorusu özneyi, ne sorusu nesneyi yani mef'ulü bihi verir. Ahmet okuyor, fail. Ne okuyor? Kur'an okuyor, mef'ulü bih veya nesne. Yenzilur racul, adam iniyor, es-sulleme, merdivenleri. Yenzilu fiil, er-racul fail, es-sullem mef'ulü bih. Adam merdivenleri iniyor. Yuhibbul atfalu, çocuklar sever. Et-tairatil varakiyye. Taire varakiyye uçurtma demek. Burada çoğul kullanıldı. Çocuklar özne, fail, severler. Neyi severler? Uçurtmaları severler. Burada uçurtmalar mef'ulü bih oluyor. Şu resimde sanırım hatim yapıyorlar. İçtema'al mu'minune, müminler toplandılar. İçtema'a toplandı. Niçin toplandılar? Li hatmil Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek için toplandılar. Fil mescid, camide. Müminler camide Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek için toplandılar. İçtema'a fiil. Toplandı. Kim? Müminler. Fail. Fakat burada mef'ulü bih yok. Mef'ul var fakat mef'ulün başka bir türü var. Niçin sorusuna cevap veren bir mef'ul türü bu. Bu da Arapçada mef'ulü leh veya mef'ulü li eclih olarak isimlendirilir. Yani şu kısım, şurası mef'ulü li eclih'tir veya diğer adıyla mef'ulü leh'tir. Şurada bir mef'ul daha görüyoruz. Nerede toplandılar? Camide toplandılar. Bu da mef'ulü fih'tir. Yani Arapçada mefuller birkaç kısma ayrılıyorlar. Burada bize şu fiilleri vermiş. Bu fiilleri birer cümlede kullanmamızı istiyor. Uktub cümelen, cümleler yaz. Müstahdimen, kullanarak, el kelimat, kelimeleri, el atiye, aşağıdaki, yani şu kelimeleri kullanarak cümleler yaz. Sümentıkha, sonra da onları seslendir. Şu fiili kullanalım.
Biat etmek anlamında bir fiil bu. Yani bir yöneticiye, bir lidere bağlılığını bildirmek anlamında bir fiil. Baya'as sahabetu, sahabeler biat ettiler. Kime? En-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam biat ettiler. Nerede? Fil Hudeybiye. Hudeybiye'de. Baya'a fiil. Kim biat etti? Es-sahabetu. Fail. Kime biat etti? En-Nebiyye. Mef'ulü bih. Nerede biat etti? Fil Hudeybiye. Mef'ulü fih. Ersele göndermek anlamında. Ersele Ahmet risaleten ila sadikihi. Ahmet arkadaşına bir mesaj veya bir mektup gönderdi. Ersele fiil. Gönderdi. Kim gönderdi? Ahmet. Fail. Ne gönderdi? Risaleten. Bir mektup. Mef'ulü bih. Kime gönderdi? İla sadikihi. Bu da mef'ulü bih fakat ileride öğreneceksiniz. Mef'ulü bih gayri sarih denilen bir cümle öğesi. Ya'ridu bir şeyi göstermek veya teklif etmek anlamında kullanılıyor bu fiil. Muzari bir fiil. Ya'ridu teklif ediyor, öneriyor. Validi babam, el kıyam bi, kıyam bi yapmak demek. Yapmayı, ne yapmayı? Nüzhe, nüzhe piknik. Ma'an beraber, el yevm bugün. Babam bugün birlikte bir piknik yapmayı öneriyor. Öneriyor fiil. Kim öneriyor? Validi, babam, fail. Ne öneriyor? El kıyam, yapmayı öneriyor. Mef'ulü bih. İctema'at tullabu, öğrenciler toplandılar. Fi sahatil medreseti, okulun bahçesinde. Fi saatil hamiseti, saat 5'te. Toplandı. Fiil. Kim toplandı? Öğrenciler. Fail. Nerede toplandılar? Fi sahatil medrese. Mef'ul. Ne zaman toplandılar? Fi saatil hamise. Bu da bir mef'ul.